Evet, grup aşaması sonrası ilk beşimi söylüyorum. Kırılma anında olağanüstü oynayan Shane Larkin'i Sırbistan maçından dolayı koyuyorum. İki guard'tan bir tanesine Doncic, ikinci gardım Larkin, Doncic. 3 numaraya biraz uzun bir 5 yapacağım. Markkanen'i koyuyorum. Finlandiya 4-3-4. 4 numaraya ve 5 numaraya Antetokounmpo ve Alperen Şengün diyorum. 6. adam Cedi Osman. Milli takımımızdan 3 oyuncuyu seçmiş olduk. Larkin, Cedi, Alpi. Koç olarak da uzun süre sonra tarihinde ilk defa bu başarıyı yakalayan Bosna Hersek'in koçu, eski dost Aziz Bekir'i koç olarak da turnuvanın en sürpriz yapan koçu seçiyorum şu ana kadar.
Evet, turnuvada ilk 5'te yani Luka Doncic, Slovenya tamamen ona bağlıydı. Luka Doncic'i koymadan olmaz. Tek başına bence getirdi takımı. Schröder pek sevilen bir karakter olmasa da Almanya milli takımında her zaman iyi. 3 numarada Cedi Osman çok temiz oynadı kaptan turnuvayı. Şu ana kadar her ihtiyaç duyduğumuzda bence iş başındaydı. 4 numarada Yabusele, o da Fransa'nın kaptanı. Daha tecrübesiz olan Fransa'da bence çok özel iş yaptı. 5 numarada da tabii ki Alperen Şengün gururumuz. Jokic'ten de hesabı kesti, üstünlük sağladı. Alperen'i koymadan olmaz. En iyi 6. adama Franz Wagner diyorum. Yine Almanya'nın yıldızı. Dünya Kupası'ndan sonra yine çok iyi iş yaptı. En iyi koç da iki isim söyleyeceğim. Hem Ergin Ataman tabii ki 5'te 5'le bu takımı çıkardı. Madalya hedefini çok yüksek sesle dile getiriyor. Bir de Frederic Fauthoux Fransa'nın koçu. O da bu kadar yıldızlarından yoksun bir takımı lider çıkarmayı başardı. İki koçu söyleyeceğim.
Şu anda grup aşamasında herhalde milli takımımızla başlayacak olursak Alperen'i buraya almazsak olmaz. Çok iyi bir ortalaması var. Hatta triple double'ın da kıyısından döndü. Yine aynı grupta yer aldığımız Jokic'i bence aynı şekilde yine en iyi 5'i grup aşamasında koyabiliriz. Uzunlardan gidiyoruz ama Yunanistan'da da Antetokounmpo yine harika işler çıkardı grupta. Elbette ki Doncic, Luka Doncic'i koymak gerekir ve Almanya'da şu anda 100 sayı ortalamasının üstündeler ve Wagner'i de buraya almazsak olmaz. En iyi 5'i herhalde bu şekilde dizebiliriz. 6. adam olarak Lauri Markkanen'i düşündüm Finlandiya'da. Özellikle Büyük Britanya karşısındaki performansı, 43 sayılık performansı çok akıllarda kalıcıydı grup aşamasında. En iyi koç olarak şu anda herhalde yine milli takımımızı burada ön plana çıkarabilir. Çünkü özellikle Sırbistan maçı ile beraber tam olarak gücünü kanıtlamış oldu ve madalya hedefini net bir şekilde ortaya koymuş oldu. Dolayısıyla milli takımımızın baş antrenörü Ergin Ataman şu anda grup aşamasının en iyi koçu diyebiliriz.